TÜRKİYE İSTATİSTİK KURUMU KASIM 2019'a İLİŞKİN İŞ GÜCÜ İSTATİSTİKLERİNİ AÇIKLADI. Buna göre KASIM ayında işsizlik oranı %13,3 olarak gerçekleşti. Yine buna göre Türkiye'de 15 yaş üzeri işsiz sayısı 2018 yılı KASIM ayına göre 327 bin kişi artarak 4 milyon 308 bin kişi oldu.
TÜRKİYE İSTATİSTİK KURUMU 2019 KASIM AYI İŞ GÜCÜ verilerini açıkladı. Buna göre Türkiye genelinde 15 ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı KASIM 2018'e göre 327 bin kişi artarak 4 milyon 308 bin kişi oldu. İşsizlik oranı 1 puanlık artışla %13,3 seviyesinde gerçekleşti. Tarım dışı işsizlik oranı 1,1 puanlık artışla %15,4 oldu. İstihdam edilenlerin sayısı KASIM döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre 145 bin kişi azalarak 28 milyon 169 bin kişi, istihdam oranı ise 0,9 puanlık azalışla %45,6 oldu. Aynı dönemde istihdam edilenlerin sayısı tarım sektöründe 147 bin, inşaat sektöründe 253 bin kişi azalırken sanayi sektöründe 102 bin, hizmet sektöründe ise 152 bin kişi arttı.
Buyurun, hoş geldiniz.
KASIM 2019 döneminde kayıt dışı çalışanların oranı bir önceki yılın aynı dönemine göre 0,2 puan artarak %33,8 olarak gerçekleşti. Tarım dışı sektörde kayıt dışı çalışanların oranı bir önceki yılın aynı dönemine göre değişim göstermeyerek %22,8 oldu. 15 ila 64 yaş grubunda işsizlik oranı bir önceki yılın aynı dönemine göre 1 puan artışla %13,6, tarım dışı işsizlik oranı ise 1,1 puanlık artışla %15,5 oldu. 15 ila 24 yaş grubunu kapsayan genç nüfusta işsizlik oranı bir önceki yılın aynı dönemine göre 0,9 puan artışla %24,5, istihdam oranı ise 0,7 puan azalarak %32,6 oldu. Ne eğitimde ne de istihdamda olanların oranı ise bir önceki yılın aynı dönemine göre 0,9 puanlık artışla %25,2 seviyesinde gerçekleşti.